Örnek. Orta ortadan ön ortaya geleceksem nasıl geleceğim? Adım attık.
Sağ ayakla.
Evet. Şimdi iyi bak. 1, 2, 3. Tamam.
Hı hı.
Sol öne geçiyorum şimdi.
Aksiyon alma var.
İlk önce ters aksiyon neresi? Ana hareket neresi?
Sol taraf.
Sol.
Sol.
Ters aksiyon
Sağa doğru.
Sağ.
Sağ.
sağ. Ne yapacağım? Sağdan destek alacağım.
Evet.
Sağdan destek al. İşte ben bunu dedim.
Al.
Az önce siz kütük gibi yürüdünüz.
Kendinizi kapatmadan yürümeniz gerekiyor.
Hiç aksiyon falan almadınız.
1, 2, 3.
Ben onu dedim.
Anlaşıldı mı?
Tamam.
Bir daha gösteriyorum. Şimdi sağ, arka, sağ öne gidiyorum tamam mı?
Ana aksiyon. Tamam.
Sağ, ön. Ana hareket neresi?
Sağ taraf.
Sağ. Yardımcı hareket, destek alıcı hareket, sol.
Sol.
Desteğimi aldım. İlk adım ne? Sağ adım.
Sağ ile başla.
Tamam mı? Bir daha gösteriyorum. Aldım. Bir, iki, geldik. Şimdi üç zamanlı duracağım. Bir, iki, üç. Bir daha gösteriyorum. Şimdi ön ortaya gideceğim arkadaşlar. Ana hareket sol.
Sol.
Yardımcı hareket
Sağ.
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 Sağdan desteğini al. Bir. Dur. Bir, iki, üç. Yani şimdi şöyle, şöyle duracaksınız. Siz nasıl duracaksınız biliyor musun? Ben şimdi diyeceğim sol orta diyeceğim. Siz şunu yapacaksınız. Böyle böyle gideceksin. Sonra sonra böyle geleceksin. Böyle duracaksın. Siz bunu yapacaksınız.
Orada değil.
Biliyorum ben.
Ya yapmamanız gerekiyor anlamında. Hocam öyle bir anlatıyorsunuz ki.
Evet. Gel.
Ben yapın diye.
Ev.